Aklanmamış paran var. Bu parayı yakalanmadan nasıl aklarsın? Türkiye'ye git. Kapalı şirket kur. Bak bunlar çok sıkıntılı sorular. Başımızı derde sokmayalım şimdi ya. Tam kapalı bir şirket kurarız ya. Sıkıntı yok. Nefesim, nefesim kesildi. Şeye gitseydik keşke ya. Yatarı da azdı. Ne lan bunlar? Pasta mı bu, kek mi? Bu ne? Sucuk mu? Aynen, yarım sucuk gibi. Tövbe estağfurullah, bok da olabilir lan. Neyse. İki sandalye var. Birinin üstünde bir dildo. Dildo mu şimdi bu? Diğerinin üzerinde bir kek var. Birine oturup diğerinin üstündeki şeyi yemek zorundasın. Ne yaparsın? Oğlum ne salak salak sorular soruyorsun lan. E, dildo üzerine oturur ve keki yersin. Kek üzerine oturur ve dildoyu yersin. İki ucu boklu değnek amına koyayım. Şimdi birinde alttan yemek var, birinde üstten yemek var. Ne bileyim, sucuğa da benziyor. Bilmiyorum, kızartır yeriz ya. Kestaneyi çizdirmeyelim. Allah'ım affet. Ya, ya, nimet sayılmazsın sen, programsın. Sıfır ve birlerden ibaretsin. Kek üzerine oturur ve dildoyu yerim. Tamam. Tamam, dildonun üzerine de oturur. Tamam. Dildo üzerine oturur keki yerim. İlla bir şey sokacaksınız yani, değil mi? Mokoko mu ölmek mi? Öldüm lan az önce. Ha, mokoko mokoko. Oh oh oh. Lan ne yapıyor? Kerkiniyor lan bana. Tamam lan, ölmek amına koyayım. Öleyim de kurtulayım. Uhuhu. Lan grup Mokoko bu. O ölmekten de beter lan. Ne lan yine bu subliminal mesajlar? Demokrat mı, cumhuriyetçi mi? Cumhuriyetçi. Bu adam kim? Neyse. Kurşuna dizdi lan beni. Tamam, demokrat o zaman. Seçenek bırakmıyorsun ki adama. O şey mi lan? Ya. <laughs> Başımıza büyük bela alacağız gibi ya, hayırlısı. Ezan mı okunuyor, ne oluyor?